Günaydın. Bugün çok gerçekten güzel bir gün. Kendimizi iyi hissediyoruz, değil mi Yasu?
Aynen hocam.
Harika. İki tane süper hastamız var. Tek yumurta ikizi kardeşler. High def yapacağız. Yani vücutları zaten aynı. Mükemmel. Yağ dağılımları aynı. Love handle'ları. Aslında ikisi de çok iyi sporcu. Aslında işin de temelinden geliyorlar. İnşaat, Belçika'da inşaatçılar ve şey orada inşaatta kendileri çalışıyor.
Aynen.
Yani süper kardeşlerim. Çok zevkli iki, iki tane Vaser Hi def yapacağız. Birazdan işaretleyeceğim. Tabii şimdi bize bu sorumluluk yüklüyor. İkisinin de aynı güzellikte olması lazım.
Eyvah.
Aynı kaslar olması lazım.
Aynen. Fark olmaması lazım fazla.
<laughs> Aynen.
Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Vallahi ben çok rahatım şu an. Mete abi de yaptıracağım için. Videolarını izledim.
Çok güveniyoruz.
Kesinlikle A kalite olacak yani. Bundan garantiyiz.
Aynen.
Hiç şüphemiz
Kesinlikle.
Süper.
yok, hiç şüphemiz yok.
Şüphemiz yok.
Çok rahatsız.
Kesinlikle.
Süper.
Evet, çizimimize başladık. Göğüste yapacağımız şeyler tam bir high definition olacak. Sıfırlanacak yer. Framing yapılacak. Göğüs hattı. Çok hafif incelteceğimiz alan ve göğüste ekleme yapacağımız alan. Hem göğüs kaldırmak hem daha dolgun bir görünüm oluşturmak için yapılacak. İçeri çek. Harikasın. Lateral hip crackler Adonis çizgisiyle birleşecek. Bunlar e, derin liposuction yapacağımız dokular. Adonis ve o daha çok ortaya çıkacak. Bu yine alınacak olan alan. Bu arka belle birleşecek.